Görüntüler Amerika'nın Maryland eyaletindeki küçük bir mahallede çekildi. Maryland, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyısında yer alan, tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bir eyalettir. Başkenti Annapolis, en büyük şehri ise Baltimore'dur. Dört mevsimi belirgin şekilde yaşayan bu bölge, kış aylarında zaman zaman yoğun kar yağışlarına sahne olur. Maryland eyaleti, kış aylarında yoğun kar yağışlarına ve dondurucu fırtınalara maruz kalabilir. Bu tür hava olayları zaman zaman ciddi felaketlere yol açmıştır. İşte Maryland'de kar yağışı nedeniyle yaşanan bazı önemli felaketler. 2010 yılında Maryland ve çevresinde Snowmageddon olarak adlandırılan büyük bir kar fırtınası yaşandı. 5-6 Şubat tarihlerinde gerçekleşen bu fırtınada eyaletin bazı bölgelerine 80 santimetreden daha fazla kar yağdı. Yoğun kar yağışı elektrik kesintilerine, ulaşımın felç olmasına ve birçok iş yerinin kapanmasına neden oldu. Maryland'e vuran en yıkıcı kar fırtınalarından biri de 6 ile 8 Ocak 1996'da yaşandı. Bu fırtına sırasında bazı bölgelerde 60 santimetreye kadar kar yağdı. Ağır kar kütleleri nedeniyle binaların çatıları çöktü, yollar kapandı ve 100'den fazla insan hayatını kaybetti. 22-24 Ocak 2016'da Maryland ve çevresini etkileyen Jonas kar fırtınası rekor seviyede kar yağışı getirdi. Baltimore'da 75 santimetre kar birikti ve binlerce kişi günlerce mahsur kaldı. Havaalanları kapandı, toplu taşıma durdu ve birçok insan acil hizmetlere ulaşmakta zorlandı. Maryland, göçmen nüfusun yüksek olduğu eyaletlerden biridir. Özellikle Asya, Orta ve Güney Amerika, Afrika ve Karayipler'den gelen göçmenler burada yoğun olarak yaşamaktadır. Eyaletin nüfusunun yaklaşık %15'i yabancı doğumludur. En büyük göçmen toplulukları arasında El Salvador, Hindistan, Çin, Kore, Nijerya ve Etiyopya kökenliler bulunur.